Dualarınızı kabul etsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Yani rahmetli olduktan sonra vazifemiz dua etmek. Geride kalanlarına bakmak. Onun anılarını bol bol yad etmek. O görevimizi yapıyoruz herkes gibi. İnşallah hem burada bulunan bütün müşterimize hem tabii ki başta kardeşim Selçuk'uma hepsinin ruhlarına gitsin bütün dualar. Hepsinin mekanı cennet olsun.
Sizin için de çok zorlu geçiyor bu süreç. Oldukça fazla etkilendiniz ailecek de efendim.
Tabii yani her kişinin kendine göredir kaybı ama kardeş kaybı çok farklı bir şey.
Evet.
Bir de iki kardeş olunca,
Bir de arkadaş gibiydiniz siz de.
kardeşin kalmayınca tabii ki. Yani o yüzden çok farklı bir şey. Allah kimseye, yani Allah kimseyi sağlıklı yaşatmasın. Aynısını işte geçtiğimiz hafta Özkan abi de onun da bir yoğun bakım süreci, onun da bir şey süreci oldu. Makineye bağladılar onu da. Aynı şeyleri, aynı duyguları yaşadım. Allah onun da ailesine sabır versin. Aysun ablama, Alişan'a, bütün sevenlerine. Zor.
Yokluğa alışmak daha zor. Anneniz de çok duygusal bir paylaşım yapmıştı dün.
Zor. 2 sene geçti. 2 sene geçti. Yani insan böyle diyor yani çok seviyorum, sensiz yapamam, işte sensiz ölürüm, şudur budur.
Hı hı.
Yani ölünmüyor ama ölmekten beter oluyor. Ve en önemli şey onun geride bıraktıklarına sahip çıkmak ve ona bol bol elhamdülillah Müslüman olarak bol bol dua okumak. Başka elimizden gelen bir şey yok.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Size teşekkür ederim.
Kabul etsin. Sağ olun.
Sağ olun.
Allah kabul etsin.